Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf konusu olan tam sayılarda toplama işlemi ile ilgili problemleri anlatacağım. Hemen konumuza giriş yapalım. Tam sayılarda asansörle yukarı çıkmak, bir alacağı almak gibi ifadeler pozitif, artı ile ifade edilir. Asansörle zeminin altına inmek, deniz yüzeyinin altına inmek, borçlu olmak gibi durumlar negatif eksi ile ifade edilir. Dördüncü katta olan bir asansör üç kat daha yukarı çıkarsa, zaten dördüncü katta artı dört, üç kat daha yukarı çıktı artı üç, artı yedi. Hava eksi beş derecedir. Sıcaklık üç derece daha düşerse bu şekilde ifade olduğunda zaten eksi beşti. üç derece daha düştü. Yani tekrar aşağıya indi, eksiye indi. Eksi sekiz ile ifade edilir. Bunları, bu konuyu sorularla pekiştirelim. Hemen sorularımıza geçiş yapalım. Raşit Bey'in maaşı beş bin iki yüz T L'dir. bin beş yüz T L Raşit Bey'in aynı zamanda kira geliri vardır. Raşit Bey'in aylık toplam gelirini veren matematik cümlesini yazınız. Şimdi benim maaşım artı beş bin iki yüz T L. Artı beş bin iki yüz T L. Bunu parantez içerisine alıyorum. Artı dedim çünkü kira geliri var. Gider değil, kira geliri var. Gelir artı demektir. Artı bin beş yüz diyorum. İkisini de topladığımda altı bin yedi yüz T L aylık geliri olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir dalgıç çekim yapmak için deniz seviyesinin dört metre altına dalıyor. Daha sonra iki metre daha aşağıya iniyor. Dalgıcın en son bulduğu yeri sayı doğrusunda gösterip matematik cümlesini yazınız. dört metre altına dalıyor. Alta dalmak, dalmak neydi? Eksiyle. Dalmak eksiyle ifade edilir. Eksi dört metre. Yani sıfırdan eksi dörde gidiyorum. Şu an buradayım. Burası eksi dört olacak. Buraya eksi dört yazıyorum. Daha sonra iki metre daha aşağıya iniyor. Buradan tekrar iki metre daha aşağıya iniyor. Yani nereye geliyor? Eksi altıya. Yani sıfırdan nereye geldi? Eksi altı. Eksi iki metre daha ne yaptı? Altına daldı. Yani burası ne yaptı? Eksi altı yaptı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Hasan Ebru'dan üç lira, Elif'ten beş lira borç alıyor. Hasan'ın borcunu matematik cümlesi olarak ifade ediniz. Şimdi borç almak, aşağıya dalmak, asansörle inmek neydi? Negatif, yani eksiyle ifade ediliyor. Borç eksi. Eksi yani borç neden eksi? Çünkü cebimde eksilecek olan bir miktar. Borç alıyorum.
Ben bunu ödemem lazım, yani bir şekilde ödemem lazım. O yüzden ne diyorum ben bunu artı değil eksi ile ifade ediyorum. Yani Hasan Ebru'dan önce eksi üç lira borç aldı. Artı dedim, toplayacağım çünkü bunları. Elif'ten de eksi beş lira borç aldı. Eksi beş lira borç aldı. Burasına da eksi beş dedim. Borç yani eksi, be, e, borç demek eksi olduğu için eksi beş diye yazdım. Eksi üç, eksi ile artının çarpımı zaten eksi olduğu için yani eksi üç artı eksi beş. İşaretler aynıysa sayılar toplanır. Eksi sekiz işaret aynı kalır. Yani Hasan'ın borcu eksi sekiz liraymış diyoruz. Eksi on artı eksi yirmi işlemine uygun bir soru yazınız demiş. Az önceki gibi yapabiliriz. Kerem Aslan'dan eksi on T L borç aldı. Daha sonra Asya'dan eksi yirmi T L daha borç aldı. Kerem'in borç miktarını yazınız diyelim. Bu şekilde ifade söyleyebiliriz. Bunları topladığımızda eksi on artı eksi yirmi topladığımızda Kerem'in toplamda ne kadar borcu oldu? Eksi otuz T L borcu oldu. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bir yarışmada doğru cevaplanan sıfır puan, yanlış cevaplara eksi üç puan veriliyor. Boş bırakmayıp sekiz sorunun yarısını doğru cevaplayan Nil kaç puan almıştır? Şimdi doğru cevaplara sıfır puan, yanlış cevaplara eksi üç puan veriliyor. Boş bırakmayıp sekiz sorunun yarısını doğru cevaplamış. Yani dört tanesi doğru diyorum, D dedim. dört tanesi de ne? Yanlış. Doğru cevaplara sıfır puan veriliyor. Yanlış cevaplara eksi üç puan veriliyor. Yani ben ne yapacağım? dört ile eksi üçü çarpacağım. Artı dört ile eksi üçü çarpacağım. dört kere üç on iki. İşaretim de negatif olacak. Yani eksi, eksi on iki puan almıştır diyorum. Çünkü doğruya puan verilmiyor. Bir balon her dakikada otuz metre yükseliyor. yüz metre yükseklikte olan bir balonun üç dakika sonraki yüksekliğini matematik cümlesi olarak yazınız. Şimdi ne diyor? Bir balon her dakika otuz metre yükseliyor. Bir dakikada, bir dakikada otuz metre yükseldi. Diyor ki yüz metre yükseklikte olan bir balonun üç dakika sonraki yüksekliğini hesaplayınız. Zaten benim balonum artı yüzde. Şuraya koyuyorum artı yüz. yüz metre yükseklikte üç dakika sonrasını soruyor bana. bir dakikada otuz yükseliyorsa üç dakikada kaç yükselir? Bunun üç katı yani doksan metre yükselir.
bir dakikada otuz ise üç dakikada doksan metre yükselecek. Ben yükseldiği için de yukarıya çıktığı için de artı doksan diyorum. Bunları da topladığımda artı yüz doksan metre yükseklikte olacak. Evet sevgili öğrenciler, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.